Çünkü gerçekten ilginç şeyler oluyor burada. E, bildiğiniz gibi on yıl önce yaklaşık e, Tunus'ta yoksulluğa karşı, baskıya karşı, bağımlılığa karşı ciddi bir ayaklanma olmuş ve Tunus halkı e, bu baskıcı yönetimi ve Batı'nın her dediğini yapan e, Bin Ali yönetimini reddetmişti ve düşürmüştü. Büyük gösterilerden sonra Tunus'ta demokrasiye geçirmişti. E, bu gösteriler sonra Mısır'a, Libya'ya, Yemen'e, Suriye'ye, birçok ülkeye yansımıştı ve e, burada demokratik süreçler başlamıştı ama birçok yerde bu süreç daha sonra darbe, iç savaş ve kaos ile engellendi. Ama Tunus bunu e, kısmen de olsa demokratik süreci işleterek, özellikle Ennahda lideri Gannuşi'nin gösterdiği uzlaşma ve e, işbirliği ve e, biraz da Mısır darbesinden de e, ders alarak e, yani geminin e, yürütülmesi, sürdürülmesine devam etmesi sağlanmıştı. Bu çerçevede Tunus önemli bir önemli bir e, örnek teşkil ediyor. Tunus bildiğiniz gibi küçük ve e, zayıf, yani hacmi de küçük, ekonomisi de zayıf. Ekonomisi büyük ölçüde turizme ve e, tarıma dayanıyor. E, tarım sektörü, tarım e, faaliyetleri aynı şekilde çerçevede tabii Tunus'un ekonomisi oldukça zayıf. Ekonominin güçlenmesi gerekiyor ve bu ekonomik yönetim, tabii ekonomik sıkıntılar herkesin başının belası. İlk, aslında ilk devrim iki bin yedi iki bin sekiz dünya ekonomik, küresel ekonomik krizinin da patlak vermişti. Çünkü özellikle turizm sektörünün küresel ekonomik kriz. E, şimdi de tabii koronanın etkisini görüyoruz. Yine korona e, ekonomileri çok ciddi ama özellikle turizmi çok ciddi. Tunus'ta buna önlem geliştiremediği için hem ekonomik zayıflıktan dolayı hem de e, işte ekonomik e, tedbirleri, sağlık tedbirlerini doğru uygulayamadığı için hem sağlık, bir anlamda sağlık sektörü kötü gitti, hem de ekonomisi e, kötüye gitti. E, ciddi bir darbe almış oldu. Tabii ciddi bir Fransız etkisi var Tunus'ta, ciddi Körfez etkisi var. Demokrasi istemeyen Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın özellikle e, burada ciddi bir propagandası, ciddi yönlendirmesi var ve genelde tabii burası da bir örnek olduğu için, tek örnek de olduğu için başarısız olması için her türlü hamleyi yapıyorlar. Yani sözde bunlar e, siyasal İslam'la, e, İslamcılıkla, Nahda'yla, İhvan'la mücadele ediyoruz görünürken aslında demokrasiyle e, mücadele ediyorlar. Yani demokrasiye karşı mücadele ediyorlar. Tabii biz demokrasiye karşıyız diyemedikleri için de İhvana karşıyız diyerek propaganda yapıyorlar. Bu ortamda tabii Tunus, e, diğer e, yani ne oldu Tunus'ta? Reform e, mantığıyla, yani hem devrim oldu ama uzlaşmacı mantıkla anayasa yapıldı, hükümet kuruldu vesaire ama çok fazla bir paylaşımcı yapı kuruldu. Parlamenter sistem, karışık bir sistem. Parlamento da güçlü, başkan da güçlü. Böyle olunca da e, tam bir e, güçlü bir e, hükümet de çıkamıyor. E, başkan da seçilmiş bir başkan ve dolayısıyla ikisi arasında bir tenakuz var. Parlamento çok parçalı. Yani Ennahda orada e, çoğunluğu sağlayamadı. Başka partilerle daha başından beri hükümeti paylaşmak zorunda. Aynı şekilde başkan da çok güçlü geldi. İlk turda yüzde on sekiz alan e, Kays Said, ikinci turda yüzde yetmiş gibi Nahda'nın da destek olduğu bir başkan adayı olarak güçlü bir oyla geldi. Tabii bu güçlü oyla gelmesi başkanın aklını karıştırdı. Başkan e, hem zaten parlamento sistemine e, çok e, yani işine gelmedi, tek başına yönetmek istiyordu. Hem de e, yüksek oy alması herhalde aklını karıştırdı. Çünkü bir yandan da tabii dış etkiler var. Fransa etkisi, Körfez etkisi devam ediyor ve çerçevede de e, ciddi bir e, kafa karışıklığı görüyoruz. Başkan sorunları çözmek için aslında ciddi bir kredi almış oldu. Ciddi bir destek ve sorumluluk almış oldu. yüzde yetmiş az bir oran değil demokratik şartlarda. Özellikle Arap dünyasına baktığımızda ciddi bir halk desteği. E, bu, bu desteğin normalde iyi kullanılmasını beklersiniz. Yani bu bir sorumluluktur. Sorumluluk hani ya bunu çocuklar kavga ediyor vesaire gibi değil. Başkanı bir baba gibi düşünürseniz, hani evde çocuklar kavga da etse o evin idaresi babadan sorumlu, e, sorulur ve bunu yönetmesi, bu sorunları çözmesi başkanın görevidir. Hem ekonomi yönetmek, hem siyaseti yönetmek, farklı uzlaşması mümkün olmayan, uzlaşması zor olan grupları bir araya getirmek yine başkanın görevi olmalı. Böyle bir e, durum var ama başkan neredeyse kendi kişisel çıkarları için, kendi koltuğunu güçlendirmek için burada e, çocukların birbirine kavga etmesine yardımcı oldu neredeyse. Hani siz iyi bir kavga edin sonra ben araya girerim diye bir e, yöntem yöntem benimsedi ve bu Tunus siyasetini çok zayıflattı. İç karışıklıklar tabii hem yatırım, yatırım gelmesini, ekonominin toparlanmasını, istikrarsızlık anlayışı yani e, oldukça zorlaştırdı ve buradan karşımıza e, çok kaotik bir yapı çıktı. Yani başkan bunu kendi koltuğunu güçlendirmek için Kays Said kullandı diyebiliriz. Bunun dışında tabii e, ayrıca Tunus'un ekonomisi e, oldukça kırılgan, dış borçlara çok ihtiyacı var, krediye çok ihtiyacı var. Bu konuda ciddi bir atılım yapılamadı. Epey on yıldır e, demo, yani Tunus demokrasisini yönetemeyen demokrasi gibi görebiliriz. Yani demokrasi var güzel ama siz bu sistemi işletemediğinizde güzel bir takım olabilir. Bazen bunu milli takımlarda görüyoruz. Yani e, her hepsi bir yıldız, güzel oyuncular var ama bunları oynatmak da bir başarıdır. Kays Said işte bunu yapamadı ve e, bu e, bu sistemi işletemedi. Yönetemeyen demokrasi olunca milletin sorunlarına çözüm bulunmayınca da millet tıkanma noktasına geldi. Bir şekilde Tunus patlayacak deniyordu ama bunu darbeye doğru patlatmayı tercih ettikleri çünkü darbe Orta Doğu'nun maalesef yaygın olan yöntemi, demokrasiyi kimse düşünmüyor ve halklar istese de. Tunus'un bir problemi de arkadaşlar ciddi bir ideolojik polarizasyon, yani kutuplaşma olmasıdır. Çok ciddi bir kutuplaşma var ve burada özellikle batıcı laik kesimle e, muhafazakar kesim arasında çok ciddi bir kavga olduğunu görüyoruz. O da hem te, hem tahrik edildiği hem de ciddi bir batılılaşma tecrübesi yaşadığı, diğer Arap ülkelerinde olmayan, yani bu kadar katı bir laik, laiklik politikası başka Arap ülkelerinde olmamıştır. Tunus bunu katı bir şekilde yaşar ve Türkiye'de kısmen bu hani laik muhafazakar kesim arasında bir şey olsa da, hani bir mazlık olsa da bu normaldir tabii. Farklılık olacak ama bu çatışma noktasına gelmemiştir. Tunus'ta bu çatışma noktasına e, ulaştı ve e, ciddi bir da tıkanıklık var. Yani iki taraf birbirini düşman gibi görüyor, hain gibi görüyor ve uzlaşmaları neredeyse mümkün değil gibi. Tabii bunu körükleyen de güçler olduğunu daha önce söyledik. Bu tıkanıklık e, Tunus'un e, siyasi istikrarına, kalkınmasına, bir hükümet kurulacağı zaman çok ideolojik bir şekilde e, ciddi tartışmalara yol açtırıyor. Tunus'ta böyle bir e, ideolojik kutuplaşma var. Bu da partilerin, yani darbe e, bizim taraftaysa iyi, sizin taraftaysa kötü. Bazı partilerin bu Kays Said'in yaptıklarına destek verdiğini görüyoruz. Yani Kays Said ne yapmaya çalıştı? Kays Said anayasadaki yetkilerini aşarak, anayasada bir olağanüstü hal maddesi var ama diyor ki olağanüstü hal maddesi başkan, hükümet başkanıyla, parlamento başkanıyla istişare ederek, bir araya gelerek e, durumu düzeltmeye çalışır. Gerek, gerekirse olağanüstü hal ilan eder diyor. Başkan ne yaptı? Başkan parlamentoyu askıya aldı. E, milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırdı ve aynı şekilde hükümeti de iptal etti. Böyle olunca tabii kaos çıkıyor. Bir, bir şekilde e, tabii darbe olması da yetkilerini aşan, anayasada yazmadığı bir şekilde yetki kullanımı darbedir. İlla askeri olması gerekmez. Hukuki bir e, darbe, yani hukukun zorlanması. Biraz yirmi sekiz Şubat'a benziyor bu açıdan e, Kays Said'in yaptıkları. Yani asker zorlamıştı orada. Burada başkan zorluyor. yirmi sekiz Şubat'ta da Demirel ona bir siyasi askerin zorlamasına siyasi kılıf bulmuş. Burada e, esas aktör Kays Said, yani Kays Said burada hem darbenin hem kazananı hem yapanı gibi ama arkasında tabii derin devlet var, bina dahil, Fransa dahil, Körfez ülkeleri dahil. Kays Said burada bir hukuk darbesi yapmaya çalışıyor ve ülkeleri kendi çıkarına doğru yönlendirmeye çalışıyor. Bu kabul edilebilir mi? Bunu, buna yönelik ciddi tepkiler var. Tunus halkının, yine tekrar edeyim, sorularınız varsa e, panelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben, e, burada yani Kays Said e, kendi yetkilerini aşarak bir tasarrufta bulundu. Bu bir darbedir. Kısmen e, şeye yani Gezi'ye benziyor mu? Gezi, Gezi bile hani bundan çok daha güçlü. Dün e, hafif böyle bir gösteri oldu hükümete karşı ve bunlar normaldir. Her yerde gösteriler olur. Her gösteri olduğunda da hükümet veya darbe olacak diye bir şey. Hükümet düşebilir, sistem devam eder. Burada sisteme müdahale var. Amerika'da da gösteriler var. Fransa'da ciddi gösteriler var ve daha şiddetli gösteriler var. Ama kimse darbe yapmayı düşünmüyor. Ama ortada hemen e, kısa yoldan darbeye e, varalım diye bir anlayış söz konusu. Tabii ve dış dengeler bunu kolaylaştırıyor diye. Bugün kritik Tunus darbesi için çok ciddi bir direniş olabilir. Çok hani akşam tam Türkiye'deki darbeye direniş gibi bir direniş ortaya çıkmadı ama bugün hem askerin de yavaş yavaş şeye girdiği, Mısır yani Tunus ordusu çok darbe taraftarı değildi çünkü Bin Ali orduyu özellikle darbe yapmasın diye zayıf ve küçük, dediğim gibi Tunus'ta küçük ve etrafında çok tehlike olmayan bir ülke olarak bunu kaldırabiliyordu. Zayıf ordu darbeyi de çok düşünemiyordu. Şimdi ordu da tam e, darbeye destek veriyor vermiyor net değil bugün. Ama sesle ilgili nasıl bir sorun var bilmiyorum ama sesim biraz az çıkıyor burada. Ben de yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Oluyor mu? E, haber verin bana. Tunus, e, bugün asker, e, Tunus ordusu müdahalede bulunmuş. Radyo televizyon kurumunu ele geçirmiş, etmiş. Meclisi ablukaya almış. Yine hükümet binalarını, önemli binaları da ablukaya aldığını söylüyorlar. El Cezire kanalını, yayınları buradan iptal ederek, onu basarak yayınlara engel olmaya. Dolayısıyla medyaya bir kısıtlama var ve bu işin e, daha kötüleşeceğini veya daha sertleşeceğini, mücadelenin daha kritik hale geleceğini anlıyoruz. Bugün ortaya çıkacak direniş, halkın vereceği tepki yönünü belirleyecektir darbenin başarılı olup olmayacağını. Ama belli bir kesim maalesef darbeye e, teşne diyelim. Mısır darbesinde de bunu görmüştük. Daha sonra pişman oluyorlar ama bu kesim ne kadar? Bu kesim E, acaba tarafsız mı kalır, darbeye destek mi olur, karşıt mı olur? Bunlar şu anda partiler arasında e, görüşülüyor. E, ve bugünkü durumdan sonra da e, tablo net bir şekilde ortaya çıkacak. Diğer bir nokta ise bize ve Türkiye'ye, bölgeye nasıl etkisi olur? Tabii Tunus sembol olduğu için diğer darbe heveslilerini daha cesaretlendirir. Hafter dahil buna. Yine başka karışıklık yaşanan ülkeler var. Irak gibi, Libya gibi, Yemen gibi. Buralarda da yine darbe, Esad rejimi gibi darbecileri moral kazandıracaktır. Çünkü Tunus dediğimiz gibi sembol ve bu, bu sembolün düşmesi, demokrasi, yani demokrasi bize yaramaz gibi veya bize gelmez gibi bir der bunu reddeden bir şey olur. Der böyle propaganda gereği bunun e, prestijini düşürmek anlamında olsun. Tunus yani e, yani yeis ve karamsarlık babında da hani ne yapsak demokrasi bize gelmiyor gibi bir mantığı yani destekleyeceği için e, darbenin olması tabii bölgeye olumsuz etkiler. Türkiye ile olan ilişkileri de olumsuz etkiler. Ama dediğim gibi darbeciler aslında hani ihvan karşıtı gibi görünseler de aslında demokrasi karşıtılar. Bundan önceki başkan laikti e, ve Sipsi'ye de hiçbir şekilde Körfez ülkeleri destek olmadılar. Ekonomik olarak destek vermediler. Yine e, darbe yaparlar, darbe yaptırırlar. İşte Mısır'da yaptılar, artık da desteği kestiler. Sudan'da yaptırdılar. Yine desteği kestiler. Körfez vaat yap verir ama para vermez çok fazla. Yani e, sadece adam satın alacak kadar, sistemi burada statükoyu devam ettirecek kadar destek verir. Onun ötesinde bir destek vermez ama bol vaat yaparlar. O da Tunus'u erdirmez, selamete çıkarmaz. Daha fazla karışır. Bölgedeki istikrarsızlık yine bölgede göç demek, terör demek, insan kaçakçılığı demek, huzursuzluk demek falan bir sürü olur bunun bölgeye. Ama Libya'ya olumsuz etkisi olur. Libya'daki e, Hafter taraftarları biraz moral bulmuş. Cezayir'e olumsuz etkisi olur. Cezayir'de bir demokratik dalgayla geçen sene, iki sene önce düşmüş. Biraz daha demokrasi rayına girmiş. Burada olumsuz etkiler. Cezayir hükümeti de o yüzden darbesine destek vermedi. Küresel güçlerin ne yapacağı önemli. Amerika darbeye destek verecek mi, vermeyecek mi? Fransa'nın destek vereceğini zor değil. Ama İngiltere, Almanya gibi Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri ne, ne tepki verecek? Çin, Rusya gibi ülkeler ne tepki verecek? Tabii demokrasiye destek olduğunda burada beklemiyoruz diğer ülkelerinde maalesef. Yani işin özeti şu, bu demokratik dalga Daha doğrusu demokrasiyle kalkınma ve bağımsızlık arasında direkt bir bağ var arkadaşlar. Demokrasi olmadan, halkını dinleyen yöneticiler başa gelmeden kalkınma olmuyor. Çünkü otoriter rejimler onu getiren dış güçlere hizmet etmekle öncelik belirliyorlar. Yani onların desteğiyle ayak, ayakta kaldıkları için kendi halkına hizmet yerine dış güçlerin işine yarayacak şekilde politika geliştiriyorlar. Bu da, bu da ülkeyi zayıf bırakıyor. Zayıf kalan ülkede bağımsız olamıyor. Böyle bir net bir şey var. Yani demokrasi, kalkınma ve bağımsızlık arasında net bir bağ var. Bu statüko yüz yıldır devam ediyor arkadaşlar. Maalesef bölge parçalandığı için, böyle sömürüldüğü için bir türlü ayağa kalkamadı. Arap Baharı bu, bu fırsatı, bu şansı e, sağlayacaktı. O yüzden Arap Baharı, demokrasi istenmiyor bölgede ve bunun için de ciddi engeller var. E, demokrasiyi tabii halklar istiyor. Bunun mücadelesini de vermesi lazım ama Tunus küçük bir ülke olduğu için dış e, şeylere açık, dış etkilere, rüzgarlara, fırtınalara açık. Tunus halkı nasıl altından kalkacak e, gö- göreceğiz ama e, kolay değil çünkü özellikle Avrupa'da demokrasiden özel yani muhafazakar güçler, İslamcı partiler fark etmez, yani laik partiler de olsa ülkeyi güçlendirdiği zaman onlar zaten karşı çıkıyorlar ama özellikle muhafazakar ve İslami partilerin kazanç çıkmasında çok ciddi endişe duyuyorlar. Bu çünkü daha da zorlaşıyor. Yani solcularla, komünistlerle, laiklerle daha onları yönlendiriyorlar da bir yandan ama onlara da destek olmuyorlar sonuçta. E, işte Merzuku gibi daha bağımsızlık yanlısı adamlara da laik olmasına rağmen destek vermediler. Yani burada bir e, demokrasi, bağımsızlık ve kalkınma mücadelesi devam ediyor diyelim. Bugünkü olaylar kritik. Yani medya, e, gösteriler, hükümet binalarına girilip girilemeyeceği, parlamentonun çalışıp çalışamayacağı gibi konular e, bölgenin yani darbenin gelişimi açısından dört saat, yarın gece daha, e, yarın sabaha kadarki gelişmeler bölgedeki etkileyecek diyelim. Tabii buna göre bölgedeki dengeler de etkilenir ama Tunus'un hacmi çok da büyük değildir. E, sembolik ve moral etkisi, psikolojik etkisi daha fazladır. O açıdan önemlidir ama yani e, yine de sembol ülke, Arap Baharı'nın ilk başladığı ülkenin darbeye geri dönmesi açısından da önemli olacaktır. Bakalım göreceğiz. Hayırlısı olsun. Allah yardımcısı olsun. Çok bedel ödediler, ödemeye devam ediyorlar. Bundan sonra ödemezler diyelim. Ya hayırlısı. Ben de güzel programlar yapacağım. Akşam yine e, onlarla bu bekleriz.